Bir vaiz kürsüde ahirette sorulacak soruları anlatıyormuş. İlmini nerede harcadın soracaklar. Ömrünü nerede geçirdin soracaklar. Şunu soracaklar, bunu soracaklar diye hararetli bir konuşma yapıyormuş. Alim zatlardan biri de cemaatin içerisindeymiş ve dayanamamış. Zarif bir üslup ile şöyle demiş: Vaiz efendi, suallerin en mühimlerinden birini unuttunuz. Yüce Allah kısaca şunu soracak. Ey kulum, ben seninleydim. Ben sana şah damarından daha yakındım. Peki sen kiminleydin? Yüce Allah bunu da soracak demiş. Şimdi yapmamız gereken unuttukça Rabbini an ayetine sarılmaktır. Ben seninleyim çağrısını tam manasıyla hayatımızın her anına yansıtmamız gerekiyor. Yüce Allah'ın ben seninleyim sözünü içselleştirmemiz gerekiyor.